Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda iPhone'dan iPhone'a sorunsuz bir şekilde eksiksiz olarak aktarmayı göstereceğim. Yani iCloud'dan yükleme ya da yedekten yükleme değil, direkt bu cihazda ne varsa hepsi bu cihaza geçecek. Bunun için geçmek istediğimiz cihazımızı sıfırladık. Her şey hazır. Türkçesi merhabası var. Merhabana merhaba. Hemen sordu zaten. Bak dedi ki e, sürdürmek için kilidi açın dedi. Yani yeni iPhone'u ayarlayın dedi. Sürdürmek için kilidi açın dedi. Face I D ile kilidimizi açtım. Dedi ki bağlanılıyor. Diyor ki diğer iPhone bekleniyor. Buradan bunu bir okutun bakalım diyor. Bunu genelde denk getiremiyoruz ama bakalım bir. Yani hep yukarıya insan şöyle tutuyorsun ya, kamera halbuki yukarıda. Oradan bir aldanıyorsun. Hemen onu da şöyle göstereyim size. Siz tabii göremiyorsunuz, ışık çok parlıyor. Oradaki baloncukları okuduk. Diyor ki yeni iPhone'da bitirin diyor. Bitirelim bakalım. Soracağı soruları diyeceksiniz. Niye sol tarafta çekiyorsunuz arkadaşlar derseniz, ışık vuruyor yukarıdan. Işık, ışık kapalı olsa ortam karanlık. Oradan kusura bakmayınız. Diyor ki şifreni gir diyor. Öbür telefondaki şifreni gir dedi. Girdim. Yani şu an kullandığın cihazdakini gir dedi. Ondan sonra soracak bize neler aktaralım, neler aktarmayalım. Ben diyeceğim hepsini. Hiç. Hiç gram fark olmadan hepsini aktar diyeceğim. Tabi biraz uzun sürecek. Ben videoyu sonuna kadar tutmayacağım. Ee, videoyu keseceğim ara aralarını. Son, en son ne olduğunu göstereceğim size. Diyor ki etkinleştirmesi birkaç dakika sürebilir. Benim tahminim, benim cihazım bir nereden baksanız bir yetmiş seksen gigabayt dolu olur. yetmiş seksen gigabayt oradan oraya alması. Hemen Face I D'mizi ayarlayalım. Şu an Face I D'yi ayarlıyorum arkadaşlar. Evet. Tamam. Face I D'miz tamam. Sürdür dedik. Face I D'miz tamam. Sürdür dedim. Bekliyorum. iCloud'da indir, iPhone'dan aktar diyor. on beş dakika sonra kullanırsınız diyor ama ben öyle bir şey istemiyorum. Ben direkt aktaracağım. Diyor ki yaklaşık bir saat. Olsun. bir saatimiz gidecek. Yani bu kadar doluluğa bir saat. Normalde bu kadar dolu olmasa yarım saat, yirmi beş dakika sürdü doluyor. Belki bir saat diyor, saat sekiz. Belki dokuzda bitecek mi? Onu da bir şuraya bir yere not alayım sekizde başladığını. Bakalım dediği gibi yaklaşık bir saat diyor ama zaten e, işlem olurken orada zaten şeyi de söyleyecek arkadaşlar. E, kaç dakikası kaldığını da söyleyecek. Buradan kabul et diyorum. Bu arada öbür cihazın şarjı biraz az. Yeni geçeceğimiz cihazın. Onun için onun şarjını e, şarjda şu an, hızlı şarjda.
Evet, şimdi Apple kimliğiniz ayarlanıyor diyor. Direkt hepsini oradan oraya aktarıyor, geçiriyor. Birazdan mailler gelir. Yeni bir cihazda Apple kimliğiniz kullanıldı diye. Evet. Ne dedik? Apple Watch'u da aktaracak. Sürdür dedik. Yani diyor ki uygulamalar, Siri hepsini diyor aktarayım mı diyor. Sürdür dedim. Ha, burada da bir püf nokta var. Arkadaşlar onun altını çizmek istiyorum. Şimdi değil dedim. Evet. Aktarım başladı arkadaşlar. Bu nereden baksanız şimdi kalan süreyi hesaplıyor. Kalan süreyi hesaplayana kadar da ben size söyleyeceklerimi söyleyeyim. Arkadaşlar şu an bu cihazınki on beş nokta dört iOS eski cihazın. Yenisi on beş nokta dört nokta bir. Şimdi on beş nokta dört nokta bire on beş nokta dörtten geçebiliyoruz. Sıkıntı yok. Ama on beş nokta dört nokta bir olan bu cihazdan bu cihaza böyle aktarım yapacağın zaman diyor ki önce bunu bir güncelle diyor bunu. Yani boştaki cihazı bir güncelle diyor. Oradan birazcık bir zaman kaybımız olabilir. Onun için <clears throat> pardon. Mümkün mertebe güncel sürümde durun. Ne kadar güncel sürümde durun? Mesela bu X S Max'e on dört dakika diyor yaklaşık da. Ben pek mal vermiyorum. Videonun sonunda size paylaşacağım. Zaten saati de görürsünüz. Arkadaşlar saat sekizi beş geçerken bak yirmi bire çıktı. Bakalım kaç dakikaya tamamlayacak? yirmi yedi. Ee, benim size tavsiyem yani mümkün mertebe güncel tutun. Ama ne zaman güncellemeyi bırakırsınız? Mesela şu an bir yedi kullananların son yani on beşe geçtik, tamam bundan sonra bitti demesi lazım. Yani on altıyı bence görmemesi lazım. Çünkü geçen bir tane e, bir arkadaşla tanıştım. Dedi ki iPhone on üç Pro'ya geçtim. Neden geçtin? Dedi ki e, altı S Plus'tan geçtim. Ya dedim nasıl durdun o kadar, nasıl geçtin? Çok fark oldu mu hız olarak? Dedi ki hız olarak öyle ahım şahım fark olmadı. Dedim nasıl olmaz? Dedi ki ben iOS güncellemeyi dedi yıllar önce bıraktım dedi. Zirvede bıraktım dedi. Yani çünkü her cihazın bir alım e, güncelleme süresi var. E, onun için bak arkadaşlar kırk dakikaya çıktı. Ben e, şu an videoyu burada e, kesiyorum. Videonun sonunda aktarım bittiğinde bana neler sorduğunu, ne olduğunu göstermek için onu o zaman geldiğinde de saatimize de bakarız. Saat sekiz altı iken otuz dokuz dakika diyor, kırk dese sekiz kırk beşe bitecek. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar yaklaşık bir, bir saat sürdü. Aktarım tamamlandı diyor. üç gece başlamıştık. elli yedi geçiyor. Bir saate yakın sürdü. Tahmini buldu. Ee, aktardığımız içi dolu olan cihaz, yani yeni eski cihaz aktarım tamamlandı yazıyor. Ee, aktarımı içine yenisini yeni kullanacağımız cihazda daha şuranın dolmasını bekleyeceğiz. Burası dolduktan sonra uygulamaları tek tek, yani uygulamaları aktarıyor ama yine Wi-Fi'den indiriyor. Onlar biraz sürecek. Kendine gelmesi, adaptasyonu büyük ihtimal bir, bir iki gün şarjımız beklenenin altında gider.
Ondan sonra tabii banka uygulamalarını falan sıfırdan hani tanımlamalarını falan yapacağız. Ona göre bir bakacağız işte. Yine bir sürü uğraşacağız. Bakalım. Şimdi şurası da bittikten sonra tekrar yine şu bu aralarda ben tabii videoları kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuçta geldi. Aktarım tamamlandı diyor. Nereden baksanız bir, bir saat sürdü. Sürdür dedik. Silin mi diyor, sonra dedim. Sonra sildireceğiz bunu. Arkadaşlar duvar kağıdına kadar birebir aynı geldi. Diyeceksin şimdi ekran farkı ne? Her şey aynı iken bunda hayalet var. Bunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Buna da hayalet yapacağız tabii ki. Ee, aktarımımızın da sonuna geldik. Direkt Face I D aynı kaldı. Şifre mifre birebir aynısı. Hepsi geldi arkadaşlar. Tamam dedik. Diyor ki kullansın dedik. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar uygulamaların hepsini şu an indiriyor. Bu da biraz sürecek. Buradan da öncelik vermesini istediğim uygulamalara da diyorum ki buna öncelik ver. Buna öncelik verme. Yani benim için öncelik olarak WhatsApp insin. WhatsApp'a bakacağız. Tabii bu, bu arada şeye de bakalım arkadaşlar bir hızlıca. Ayarlar kısmında tamam dedik. Bir bakalım neyi ne kadar yapımız ne alemde, ona bir bakalım. Diyelim de daha bir güzel olmuştur diyelim. Önce bir hakkındaya bakalım. Hakkında da ne yazıyor? Diyor ki iki yüz kırk yedi video parça iki, fotoğrafta kayıp yok bin dört yüz doksan bir, uygulamalar yüz on diyor. Bunda üç diyor. Daha uygulamalar iniyor işte. Oradan onu anlayacağız. yüz altmış iki şeye bakalım. iPhone saklama alanına bakalım. Evet, yüz dokuz doksan üç aktardığımızda daha fazla. Onda herhalde şu galeride benim bir videolar vardı. Bunlar karşıya yükleniyor görünüyor. Galeride bizim videolarımız vardı. Aynı videolar burada da var. Tamamdır. Her şey yolunda. Bu bunu zaten şimdi birazdan sileceğim arkadaşlar. Herkes şeyi bir kontrol ettikten sonra. Önceliğimi WhatsApp bir gelsin. WhatsApp'tan sonra bakır verdi. Arkadaşlar dedi ki yeni telefona aktarayım mı dedi. Yeni telefonda kullanmak ister misin dedi. Onda da böyle bir şey çıktı. Bakalım bitene kadar bekleyeceğiz. Bittiğinde işlem, yani bu yuvarlak dönüp bittiğinde saatimizi yeni telefonda kullanabileceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup gönderimi beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.